Merhaba, ben Umut Görgülü. Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü Kazılar Dairesi Başkanlığı görevini yürütüyorum. Bugün Etkin Kütüphane programı kapsamında ülkemizdeki arkeolojik kazı ve yüzey araştırmaları konusunda özet bilgi paylaşımında bulunacağım. Bir vatanın sahibi olmanın yolu o topraklarda yaşamış tarihi olayları bilmek, doğmuş uygarlıkları tanımak, sahip olmaktan geçer diyordu Büyük Önder Atatürk. Onun kendi kişisel ilgisi genç cumhuriyetin bütün alanlarında olduğu gibi bu alanda da kendini gösteriyordu. Çağının çok önündeki bu görüş bugün de bir alkışı hak ediyor. Türkiye'de eski çağ bilimleri ve arkeoloji bilimlerinin ve gelişmelerini Atatürk'e borçludur. Bir kez daha kendisine ve Osmanlı'dan günümüze Türk müzeciliği ve Türk arkeolojisi adına katkı sunan, çalışma yürüten herkese minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Arkeoloji tarihle kopmaz bir bağ ve sürekli bir işbirliği içindedir ve ancak tarih çerçevesi içinde ele alındığı zaman değer kazanır. Bilimsel kural, kabul ve teamülleriyle arkeoloji Anadolu'da binlerce yıl öncesinden başlayan serüveni için çok önemli boşlukları doldurmaya devam ediyor ve pek çok disiplinle işbirliği içinde arkeolojik kazı ve araştırmalar ile sağlıyor. Cumhuriyetimizin kuruluş yıllarından itibaren arkeolojik çalışmalara önem verdiği, bu alanın kurumsallaşması ve nitelikli uzmanların yetişmesi için çaba içine girdiğini yakından biliyoruz. Ancak Cumhuriyet öncesi dönemde 19. yüzyılın ikinci yarısında kimi zaman arkeolog bile olmayan meraklı bir grup gezginin kendi coğrafyamızda yürüttükleri çalışmalar sonucunda Batı müzelerinin zenginleşmesine katkı sundukları da bir sır değil. Lakin bugün konumuz özetiyle ve yüzeysel olarak bilgi, grafik, görsel ve rakamlarla Türkiye'deki arkeolojik kazı ve araştırmalar olacak. Özellikle 18. yüzyıldan itibaren Osmanlı İmparatorluğu'nun Batı ile ilişkilerinin artmasının da etkisiyle Anadolu birçok batılı gezgin ve araştırmacı tarafından ziyaret ediliyordu. O dönemde kalıntıları ile Teos Antik Kenti de bazı araştırmacıların ilgisini çekmişti. 1764'te Teos Antik Kenti'nde İngiliz Dilettanti Cemiyeti adına gerçekleştirilen çalışmalar Anadolu'da yürütülen kurum destekli ilk araştırmalar olarak bilinir.
Sonrasında 1834 ve 35'te Boğazköy ve Alacahöyük'te yürütülen çalışmalar, 1857'de Bodrum Mausoleum, 1865'te Troya, 1872'de Milet ve Priene kazıları ve sonrasında Pergamon, Efes kazıları 19. yüzyılda Osmanlı topraklarında yabancılar tarafından başlatılan arkeolojik çalışmalara örnek olarak verilebilir. Tabii bu dönemlerde Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk Asar-ı Atika Nizamnamesi'nin de 1869 yılında yayınlandığını ve nizamname içeriğinde arkeolojik çalışmaların da düzenlendiğini görüyoruz. 20. yüzyıla gelindiğinde Anadolu topraklarında yabancı gezginlerin eski eser araştırmaları ve kazı çalışmalarına devam ettikleri görülmekte. Gordion, Sakçagözü, Sardes gibi merkezler Osmanlı Devleti'nin çok cepheli harp ve mücadele yıllarında yabancılar tarafından incelenerek ilk arkeolojik çalışmaları yapılmış yerler olarak sayılabilecektir. Daha 20. yüzyıl başlarındayken veya 20. yüzyıl başlamamışken bile 1895'te İstanbul'da Rus, 1917'de ise Macar Bilim Enstitüleri açılıyor. 1929 ve 1930'da Alman ve Fransız Arkeoloji Enstitüleri zincirin yeni halkaları oluyordu. Cumhuriyet dönemiyle birlikte özellikle Atatürk'ün arkeolojiye olan kişisel ve yakın ilgisinin de katkısıyla 1924 yılında İstanbul Müzesi'nden Makridi Bey Ankara'ya davet ediliyor. Kent alanı içinde kalacak Frig tümülüslerinin kazılması isteniyordu. Ankara çevresindeki kurtarma kazıları bu alanda ilk küçük çaplı arkeolojik kazılar olarak tarihteki yerini alıyordu. 1930'lu yıllardaki Ahlatlıbel ve Alacahöyük, Eti Yokuşu gibi kazılar da milli ekipler tarafından yürütülen ve Türk Tarih Kurumu tarafından desteklenen kazılar olarak ülkemizin arkeoloji yolculuğunda başlangıç taşları olarak tarihe geçiyordu. Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren bu alana verilen önemle birlikte yurt dışına burslu öğrenciler gönderiliyor. Tahsillerini tamamlayan uzmanlar akademik çalışmalar için sağlam temellerle eski çağ bilimleri ve arkeoloji için ülkenin lokomotifi oluyorlardı. İlk yıllarında yabancı araştırmacıların sayıca fazla görünen çalışmaları büyüyen Cumhuriyet'le birlikte yerini Türk ekiplerin milli imkan ve heyetlerle yürüttükleri çalışmalara bırakıyordu. Kendi çizgisinde arkeolojide bir Türk ekolü de oluşuyor. Yetişen akademi, başarılı meslektaşlar ve uzmanlar ile memleketimizin ihtiyaçlarına cevap vermek üzere çalışmalarını ülke satına yayıyorlardı. Bugün ülkemizin arkeoloji ve eski çağ bilimleri çemberinde eriştiği sayısal verilere birazdan değineceğim. Arkeolojik çalışmalar denince yaygın olarak ilk akla gelen arkeolojik kazılardır. Kendi içinde idari adlandırmalar ile kararnameli kazılar, müze kazıları, kurtarma kazıları, sondaj kazıları olarak alt gruplara ayrılabilmektedir. Kararnameli kazılar 2863 sayılı yasanın 35. maddesi çerçevesinde Cumhurbaşkanı kararı ile gerçekleştirilebilen, üniversitelerin ilgili bilim bölümlerinden öğretim üyelerinin katkılarıyla gerçekleştirilen heyetli çalışmalardır ve bilimsel kriterlere, ölçütlere tam manasıyla bir bağlılık içerirler.
Bu anlamda belli bir program dahilinde yürütülen kurumsallaşmış kazılardır da diyebiliriz. Müze başkanlığındaki kazılar ise bilimsel ekiplerin de katılımıyla yıllara sari olarak büyük alanlarda gerçekleştirilen, belli bir plan ve programa bağlı olarak gerçekleştirilen ve bilimsel ölçütlerde tam manasıyla bağlı kalınarak yürütülen çalışmalardır. Araştırmalar ise kazı çalışması içermezler. Yoğun olarak yüzey taraması ve yüzeyden görülebilen materyalin belgelenmesi ve tasnifi ile bilimsel çalışma ve yorum metodunu kullanırlar. Kurtarma kazıları yol, köprü, metro gibi ulaşım faaliyetleri, baraj, gölet, sulama kanalı gibi tarımsal faaliyetler, yeni bina inşaatları gibi iskan faaliyetleri sonucunda tespit edilen kültür varlıklarının ortaya çıkarılması, belgelenmesi ve müzeye kaldırılması amaç edilir. Bu çalışmalarda mümkün olan en kısa sürede en fazla bilginin bilimsel yollarla elde edilmesi amaçlanır. Bu alanda özellikle baraj bölgelerinde yürütülen çalışmalar oldukça önemli çalışmalardır ki 1960'lı yıllarda Keban Barajı projesi çerçevesinde yürütülen arkeolojik çalışmalar Türkiye'de bir ekolün başlamasına yardımcı olmuştur. Bu çalışmalarda Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğretim üyelerinin katkıları burada anılması önemli olacaktır. Son olarak Ilısu Barajı bölgesinde yürütülen baraj kazıları da pek çok noktada yürütülen çalışmalarla birlikte kazı ve araştırmalar açısından önemli değer taşırlar ve ülkemizin bu anlamdaki deneyimine büyük katkılar sunmuşlardır. Sondaj kazıları ise Koruma Bölge Kurulu kararları kapsamında inşaat çalışmaları yapılacak 3. derece sit alanlarında Müze Müdürlükleri Başkanlığı'nda yine bilimsel yöntemlere bağlı kalınarak yapılan arkeolojik kazıları ifade eder. Arkeolojinin diğer alanlarla ilişkisini arkeometri çalışmaları ile özetleyebiliriz. Özü itibariyle ölçüm ve değerlendirme yöntemleriyle interdisipliner bir bilim dalı olarak arkeolojiyi tamamlayıcı bir özellik taşır arkeometri. Fen ve matematik bilimlerinden metalürjiye, jeofizikten jeoloji, moleküler biyoloji ve daha pek çok alandaki çalışmalarla arkeolojiyi tamamlayıcı bir çalışma alanıdır. Son yıllarda bu alandaki çalışmaların sayıca artmış olması da arkeoloji bilimi açısından son derece önemlidir. Arkeolojik çalışmalar kapsamında araştırma babında sayılabilecek diğer bir konu sualtı çalışmalarıdır. Anadolu, uzun sahil şeritleri, geçmiş kültürlere ait ticari yolları ve buna bağlı olarak kültürel değişimin en çarpıcı şekilde gerçekleştiği topraklar olmasından dolayı sualtı kültürel mirası konusunda dünya tarihinin de merkezinde yer alır. Yaklaşık 8300 kilometre uzunluğunda kıyı şeridine sahip olan ülkemizde 1960 yılından bu yana sualtı arkeolojik kazı ve araştırmaları yapılmaktadır. 1960 yılında Antalya ili Finike ilçesi yakınlarındaki Gelidonya burnunda Tunç çağına tarihlenen Gelidonya batığında <clears throat> Pensilvanya Üniversitesi'nden Profesör Doktor George Bass başkanlığında bir ekip tarafından sualtı kazısı çalışmaları başlamıştır. Anadolu ve çevresinde her yerde ve her zaman karşımıza çıkan arkeolojik zenginliğimiz suların derinliklerinde de devam etmekte olup özellikle son yıllarda aletli dalış teknolojisinin gelişmesi denizin derinliklerine daha kolay erişim sağlamaktadır. Sualtı çalışmalarında sayıca yaşanan bu artışa en güzel örneklerden bir tanesi son yıllarda milli imkanlarımızla yürüttüğümüz sualtı çalışmaları olacaktır. 2010, 2019 yılında ve 2020 yılında 6 yüzey araştırmasının gerçekleştirilmesi planlanmıştır. 2019 yılında yine 6 sualtı araştırması gerçekleştirilmiştir. Milli imkanlarımız çerçevesinde yürüttüğümüz sualtı çalışmalarına en güzel örnek Aydın ili açıklarında Akbük mevkiinde Osmanlı dönemine tarihlenen batıktan üzerinde Rus arması bulunan top ve bazı kültür varlıklarının tespit edilip bunların su üzerine çıkarılması çalışmasıdır ki bu çalışma Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi Müdürlüğü Başkanlığı'nda Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırmalar Kurumu TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'nin sahip olduğu Marmara Araştırma Gemisi ile gerçekleştirilmiştir. Çalışmalara 9 Eylül Üniversitesi'nden Doçent Doktor Harun Özdaş bilimsel danışmanlık sağlamıştır. Didim Akbük'teki çalışmalar Osmanlı dönemi batığı ilk defa yerli ve milli ekipler tarafından ve Türkiye Cumhuriyeti imkanları ile Türkiye denizlerinde yürütülen günümüz teknolojisinin kullanıldığı ilk arkeolojik derin su çalışması olarak tarihe geçmiştir. Bakanlığımız tarafından zaman zaman diğer kurum ve kuruluşlarla da ortak çalışmalar yapılmakla birlikte ülkemiz kıyılarında yürütülen bilimsel ve teknolojik her türlü faaliyette takip edilmektedir. Özellikle son 15 yılda kültür sektöründe pek çok ihtiyacı ve gelişmeyi de ortaya çıkaran ülkemizin büyüme hızı ile yapılması zaruri arkeolojik kazıların kapasite ve ihtiyaçları da artmıştır. Gelişen ve büyüyen bir ülke olarak her bir sonraki yıl bir öncekinden daha fazla yürütülen veya yıllara sari olarak devam edilen kamu yatırımları pek çok alanda arkeolojik kazı çalışmalarını zorunlu bir aşama olarak gündeme getirmiştir. Türk Tarih Kurumu ile yapılan işbirliği sözleşmesi ile arkeolojik kazıların daha uzun süreli ve yıl boyunca sürdürülmesi amaçlanmış, bu çalışmaların daha etkin, verimli ve sonuca hızla dönüşen, turizme katkı sunabilen alanlar oluşturulması, amaçları da arkeolojik kazılarda ihtiyaç duyulan maddi destek imkanlarının artırılmasını zorunlu kılmıştır. Arkeolojik çalışmalar kapsamında ülkemizde yetkili tek kurum Kültür ve Turizm Bakanlığı'dır. 2863 sayılı yasanın 35. maddesi çerçevesinde Türkiye çapında yapılacak arkeolojik kazıların izinlendirilmesi, değerlendirilmesi, raporlarının değerlendirilmesi, arşivin oluşturulması ve buna göre işlem yürütülmesi de tek yetkili kurum Kültür ve Turizm Bakanlığı'dır. 35. madde kapsamında üniversitelerimizin ilgili bölümlerinden bakanlığa ulaşan başvurular bilimsel yönden ve idari yönden değerlendirilerek akademisyenlerin kazı ve araştırma başvuruları sonuçlandırılmaktadır. Takvimsel olarak kazı ve yüzey araştırmaları Aralık ayının sonuna kadar bakanlığa ulaştırılmakta. Mart ayı boyunca yapılan değerlendirmeler sonucunda açıklanan sonuçlar kazı ve araştırma başvurusu yapan akademisyenlere bildirilmektedir. Osmanlı'nın son döneminden ve Cumhuriyet'in ilk döneminden bu yana ülkemizde yürütülen arkeolojik kazıların yabancı ekipler tarafından yürütüldüğü konusunda yanlış bir algı bulunmaktadır. Ülkemizde yürütülen yaklaşık 400'e yakın arkeolojik çalışmanın 32 tanesi sadece yabancı ekipler tarafından yürütülmektedir. Bu toplam rakamın neredeyse %10'u bile değildir. Müze kazıları, kurtarma kazıları, sondaj kazıları ve diğer çalışmalarla birlikte yabancı heyetlerin ülkemizde yürüttükleri çalışmalar 2020 yılında da 25 olarak gerçekleşecektir. Pek çok meslektaşımız arkeolojik kazılara nasıl katılabileceklerini, genç meslektaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız, mezun arkadaşlarımız çalışmalarda nasıl yer alabileceklerini birçok kez bize telefonla veya ulaşarak sormaktadırlar. Arkeolojik kazılara katılmak için öncelikle hangi arkeolojik kazıya katılmanız gerektiği konusunda bilgi sahibi olunması gerekmektedir. Herhangi bir kazı olsun diye yola çıkılan bir süreçte bunun başarıyla sonuçlanması biraz olası görünmemektedir. Öncelikle katılım sağlanacak arkeolojik çalışmanın belirlenmesi, bunun sonrasında ilgili kazı veya araştırma başkanıyla temas kurularak çalışma başvurusundan önce ekipte yer alınması meslektaşlarımız için yerinde bir karar olacaktır. 2019 yılında ülkemizde 534 arkeolojik kazı ve yüzey araştırması gerçekleştirilmiştir. Bunlardan 124 tanesi Türk ekipler tarafından gerçekleştirilmiş, 32 tanesi yabancı heyetli bilimsel kazı olarak sürdürülmüştür. Müze başkanlıkları tarafından 44 çalışma, Türk yüzey araştırması olarak 126 çalışma, sualtı araştırması olarak 5 çalışma, sualtı kazısı olarak yine 5 çalışma gerçekleştirilmiştir. Yabancı heyetler tarafından yürütülen yüzey araştırması sayısı 2019 yılında 5 olmuştur. Müzeler Başkanlığı'nda yürütülen kurtarma kazılarının sayısı ise 2019 yılında 140 olarak gerçekleşmiştir. Kamu yatırım alanlarında yürütülen kurtarma kazılarının sayısı 33 olarak 2019 yılında gerçekleşmiştir. 2020 yılına geldiğimizde ise bu 120 Türk kazısının 25 de yabancı kazının ülkemizde gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Müze kazısı olarak 40, yüzey araştırması olarak 130, sualtı araştırması olarak 6, sualtı kazısı olarak 5, yabancı yüzey araştırması olarak yine 5, kurtarma kazısı olarak 180 ve kamu yatırım alanlarına yürütülecek kurtarma kazıları 30 şeklinde olarak 2020 yılında 549 arkeolojik kazı ve araştırmanın gerçekleştirilmesi öngörülmüştür. 2019 yılında bakanlığımız, Türk Tarih Kurumu, Devlet Su İşleri gibi kaynaklardan sağlanan toplam ödenek miktarımız kazılara 37 milyon 260 bin civarına gerçekleşmiştir. 2020 yılında ise yine bakanlığımız, Türk Tarih Kurumu gibi kaynaklardan sağlanacak nakdi olarak destek miktarı 35 milyonun üzerindedir. Toplam işçi ve personel giderleriyle birlikte 2020 yılın sonunda 70 milyon TL civarında bir ödeneğin arkeolojik kazı ve araştırmalarda kullanılması planlanmıştır.
Tabii ülkemizde yürütülen arkeolojik kazı ve yüzey araştırmaları sonrasında bu çalışmaların sonuçlarının kamuoyuyla paylaşılması, özellikle arkeoloji camiasıyla paylaşılması da önem arz etmektedir. 1979 yılından bu yana bakanlığın organizasyonlarıyla gerçekleştirilen Uluslararası Kazı Araştırma ve Arkeometri Sempozyumu'nun 42.si 2020 yılında gerçekleştirilecektir. Pandemi nedeniyle alınan tedbirler konusunda bir ilerleme kaydedilmesi durumunda Sağlık Bakanlığımızın da olumlu görüşleri alınarak sempozyumun önümüzdeki sonbaharda yapılması, gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. 41. sempozyumumuzu geçtiğimiz yıl Diyarbakır Dicle Üniversitesi İşbirliği'nde, bir önceki yıl 40. sempozyumumuzu Çanakkale 18 Mart Üniversitesi İşbirliği'nde Çanakkale'de gerçekleştirmiştik. 2020 yılındaki sempozyumda 400'ün üzerinde arkeolojik kazı ve araştırmasına ilişkin tebliğ ve bildirilerin sunulmasını öngörüyoruz. Bunun dışında müze müdürlüklerimiz başkanlığında yürütülen kurtarma kazılarına ilişkin çalışmaların da Kurtarma Kazıları Sempozyumunda sunulduğunu belirtmek isterim. Bu çalışmalarda da bakanlığımıza bağlı müze müdürlüklerince yürütülen arkeolojik kurtarma kazılarının sonuçlarının yine kendi camiamıza, teşkilatta görev yapan meslektaşlarımıza ve bakanlığımızın dışında misafirlere, akademisyenlere açık olarak tebliğler halinde sunulduğunu belirtmek isterim. Tüm dünya gibi ülkemizde de yaşanan koronavirüs salgını nedeniyle kazı çalışmalarını bir süre aksatmak veya bekletmek durumunda kalmıştık. 1 Haziran'dan itibaren ülkemiz satındaki bütün arkeolojik kazı ve yüzey araştırmalarının çalışmaya başlamasını geçtiğimiz günlerde de duyurmuştuk. Arkeolojik kazı çalışmalarına pandemiye ilişkin sıkıntılar ortadan kalktıktan sonra veya tedbirler bir nebze daha olsa uygulanmaya alıştıktan sonra aynı heyecan, bağlılık ve hevesle bu toprağın cevherlerini meydana çıkarmak üzere devam edeceğiz. Çok özlediğimiz toprak kokusuna, güneşe, sıcağa, terlemiş bedenlere toza aldırmadan bu ülkenin tarihine, emsalsiz binlerce arkeolojik değere aşkla sahip çıkacak, kültürel üretime yorulmadan devam edeceğiz. Birlikte alt ettiğimiz salgın tehlikesinden sonra yine birlikte bu ülkenin tarihine ışık tutmaya, akademisyeninden öğrencisine, operatöründen köylümüze, işçimize kadar her biri nefer olan kazı ekiplerimizle birlikte ülkemizin hizmetinde olacağız. Teşekkür ediyorum.